Evet arkadaşlar, videonun altında verdiğim linkten OFİSBÜRO dosyasını indirebilirsiniz. Alternatif linklerde var, Mediafire dosya co dosya TC gibi. Yaptıklarımı dikkatle izleyin. İnterneti kesiyoruz ve dosyayı hazırlayıp video halinde indirene kadar tekrar interneti bağlamıyoruz. Merak edenler için söylüyorum. Videoyu hazır hale getirmek için tıkladığım yer share butonu ve share'e tıklayınca local file'ye sağ üstte share tıkladım.
Ha unutmadan bu video OFİSBÜRO tarafından hazırlanmıştır.